Bebelerimi doyasıya koklayıp saramadım. Kucağıma alamadım onları. Sütümü bile makineden veriyorlar ya. Onları doğurdum ama analık edemeyim. Camın ardından bakmaya bile izin vermiyorlar bana. Ya ona bile hakkım yok benim.
Ablam.
Sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol. Afiyet olsun. Gel iç bir yudum. İç için yumuşasın.
Tamam. Uzun.
Seni çok iyi anlıyorum Kadriye. Benim de gebeliğim çok zor geçti. Beni hastaneye yatırdıklarında daha doğuma iki ay vardı. Doktor demesin mi? Doğum başladı. Sabaha kadar doğumu durduramazsak bebeklerin yaşamaz diye. İçim yandı. İçim yandı. Elimden bir şey gelmiyor. Bir yandan ağlıyorum. Bir yandan dua ediyorum. Ne olur doğum vaktinden önce olmasın diye. Bir başınayım hastanede. Kimse de yok yanımda. Hiç kimsem yok elimi tutacak, teselli edecek.
Alpay senin yanında olmadı mı? Ha? Yalnız mı bıraktı seni?
Allah o kadar büyük ki Kadriye. Allah hiçbir kulunu yalnız bırakmazmış. O zamanki o doktorla hemşire bana aile oldular.
Çok şükür.
Sonra çok şükür doğum oldu. Ama bu sefer de Defnem çok sağlıklıydı ama Kerem'i küveze aldılar. Bir yandan ben ne yapacağımı şaşırdım yani Defne'yle hastanede kalayım diyorum. Doktorlar izin vermiyor. Defne'yi bir yere bırakayım desem ama ki bırakacak hiçbir kimsem yok. E, el memleketindeyim. Kundakta çocuğumu konuya komşuya emanet ettim. En sonunda kendim hastaneye gitmeye başladım. Defnem bilmediğim konuda komşuda emanette. Kerem'im hastanede. Ben hastaneyle ev arası mekik dokuyorum. Yüreğim ikiye bölündü resmen. Ama işte Kadriye, hem kızım hem oğlum için güçlü olmak zorundaydım. O yüzden seni çok iyi anlıyorum. Bir anne olarak senin hakkın onların başında durmak istemek. Elbette şu anda da gidip o hastane koridorunda bekleyebilirsin. Ama bunun bebeklerine bir faydası olmaz ki. Senin şimdi çok iyi dinlenmen, çok iyi beslenmen, uykunu alman lazım ki onlara sağlıklı sütünü verebilesin. Ki onlar da bir an önce gelişsinler, güçlensinler.
Doğru deyin, doğru deyin ama öyle olmuyor işte Melek, öyle olmuyor.
Ama Kadriyem bak, eğer kendini bırakırsan sağlığın bozulur. Sen şu anda onları camın arkasından izlemek değil, bir an önce evlatlarını kucağına almaya, bağrına basmaya bakacaksın Kadriyem.
Anladım.
Gitmenin, koridorda öyle beklemenin bir faydası yok değil mi?
Hadi gel biz seni güzelce yatıralım. Dinlendirelim. Sabah erkenden gideriz, onları beslersin, sütünü verirsin. Hem inşallah bak doktor yakında müjdeli haberi verecek. Alacaksın bebeklerini, geleceksin eve.
Ya İnşallah, İnşallah Melek. Senin de çekmediğin çile kalmamış. Ne acılar çektin sen. Canım benim.
Olsun Kadriye. Bak ben bugün kızımı gelin ettim.
Çok şükür.
Onların mutluluklarını gördükçe insanın ne derdi ne çilesi hiçbir şey kalmıyor. Her şeyi unutuyor insan.
Ya.
Canım benim. Güzel Kadriye benim. Canım kuzum. Canım.